Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Arkadaşlar bu farklı şey. Bir önceki videomuzda, bir önceki videolarımızda gördüğünüz gibi bir şey yapıyoruz. Ama arkadaşlar bugün iki şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi eşyalarımızı alalım. Slime, ondan sonra yapışkanlı itici, bir de kızıltaş. Evet arkadaşlar, malzemelerinizi hazırlamanızı bekliyorum. Arkadaşlar eminim ki hazırlamışsınızdır. Şimdi de e, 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 yapışkanlı iticiyi koyuyoruz. Üzerine slime koyuyoruz. Yanına da iki tane. Onun yanına, onların yanına da üç tane. Onların yanına da üç tane. Arkadaşlar zaten bu slime'ları istediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra kızıltaş bloğunu buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sizi zıplatıyor. Arkadaşlar ikinci yapacağımız şey ise siz bir şey koymak istiyorsanız, yani siz koymak istemiyorsanız biz malzemelerinizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar yapışkanlı itici ve kızıltaş bloğu ve e, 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 redstone ve e, e, redstone ve e, bunu koyuyoruz. Mesela istediğiniz şeyi e, koymak istiyorsanız, mesela yumurtalardan e, e, zombi alalım. Arkadaşlar buraya kızıltaş bloğunu koyuyoruz. Arkasına da e, yapışkanlı itici. Arkadaşlar ondan sonra bunu buraya koyuyoruz. İçine e, e, altmış dört tane zombiyi koyuyoruz. Buraya redstone, buraya da redstone. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte böyle dokuz site işte koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Bu videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.